I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Birdenbire şerefsizliğim tuttu ve Franco aldım. Ee, aldım yani, ne bileyim, elime geldi kardeşim, tank bize kalmış. Bak normal bir tanklarda beni şimdi sıkar bu maç. Birazcık eğlenceli, gülmeli, kopturmalı, çılgınlık. Franco geldi elime. Bakalım karşı takım da güzel piklemiş. Bayağı güzel piklemişler hatta. Sadece güzel değil. Bayağı bayağı güzel piklemişler. Şimdi Dyrroth ormanda, Julian X P'de galiba, Valir mid'de, Tank Tigreal. Bir de Moskovcukları var. Haydi bakalım. Dyrroth orman yapıyorsa red'den başlar. Yani red daha mantıklı oluyor oyun başı. Şuradan çekebilirsek muhteşem olur. Hayda! <laughs> Oğlum sen yoktun ortada la. Bir anda nereden çıktın? Vallahi yoktun ortada. Bir red vardı, bir de Dyrroth vardı önümde. Neyse yine de sıfır sıkıntı. Bu arkadaşı ben çeker miyim bilmiyorum ama. Ulan Valir. Sen alırsın onu. Aslan parçası. Şimdi bu Tigreal'de fiski yok. Bakalım oynanabilir ona. Okey. Isınma süreci bakalım ne zaman bitecek benim. Şöyle bir ilk iki üç dakika ısınıyorum. Ondan sonra at gibi çekiyorum da. Dur dur buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bunu keseriz bak, sıkıntı yok. Her türlü keseriz. Hallet bunu. Çok güzel. Aşağıya gidelim. Lesleyciğimizi korumaya. Oo reis, out place. Out place. Abarra prorro brondo brondo. Yapıştır. Lan. Ulan Martis bizi yamultacaktın ha birader. Vallahi bizi yamultacaktın yani. Ya! Oğlum. <laughs> Durdu ya. Gider dedim. Uçar dedim oraya doğru. Bir turda üste gidelim. Şimdi aşağıda yapmamız gerekeni yaptık. Daha fazla bir şey yapılmaz. Bir turda üste gidelim. Çekebilirsek hatta biz bir long çeksek Yu'la, bir ben çeksem adamı mal ederiz gibime geliyor. Şu an benim burada olduğumu bilmiyor. Tigreal neden geliyor? Herhalde bir şeye girecekler Turtle'a. Bro bak harcar sizi o.
Tamam güzel. Hem kaynakları gitmiş oldu. Oğlum nasıl içinden geçiyor o ya? Dur bakalım. Burayı alacağız bir şekilde. Ben şu elemana ultileyeceğim. Okey, bu tamam. Bunu kesebileceğiniz mi? Bıraktım ama. Güzel. Şuna bir ipeksi dokunuş yap bakayım kardeşim. Çok güzel. Onda da kaynak yoktu zaten. Onu da kesin. Harika ya. Bu işte bu. yedi kill'in yedisinde katkı. üç dakikada yedi kill on numara ve beş yıldız. Gidelim şimdi bir tur daha aşağı. Moskova'da düşüreceğim. Gidene kadar ultim gelir mi bilmiyorum. Birazcık beklersek, oyalanırsak, piyasa yaparsak gelir ama ultisiz de girmek istemiyorum açıkçası. Şimdi kanca kumar meselesi, ya tutar ya tutmaz. Bekle kardeşim bekle. Oğlum bekle lan, bekle lan. Beklemedi. Beklemedi. Vur yırt. Güzel. Martis çok bozuk abi ya. Kahraman hem tutulmuyor hem çok vuruyor hem gerçek hasar vuruyor çünkü zaten. Yani bir zahmet vursun. iki üç K falan gerçek hasar atıyor onun ultisi. Bro çekeceksin mi onu? Okey. Ultiyle gireceğim ben buna. Ultim gelsin. Şimdi Tigre ile kule altı girmek çok mantıksız. Önce minyon girsin. Okey. Beyaz gül, kırmızı gül, kaçtım gibi duruyor. Kankam ama sen adamı çok zorluyorsun. Adam da böyle mızrakları böyle ağzına yapıştırıyor senin. Sonra kasıldı diyorsun, olmaz. Ayıp. Bak geliyorum aşağı ama sabırlı oynamıyorsun. Bekle atıyorum. Ultimin sesini veriyorum. Adam dinlemiyor. Yapacak bir şey yok. Beklemedi orası. Ultimiz yine yok. Yine yeni yeniden üste bir koşturalım bakalım. Bro at gibi koşuyor ha. Ben geldim, belki çekebilirim birilerini. Ben biliyorum ya. Ben kendimi biliyorum.
Bro <laughs> yedi mızrağı. Kaç. Kaçıvır. Kaçıvır oradan. Bizimkiler onu keser herhalde. Güzel. Şimşek mekli koyan gibi böyle hızlı hızlı. Biplemedi orasını. Ölmüyor lan adam. Valir de gavura vurur gibi vuruyor oradan ya. Bro ne arıyorsun? Ölsün lütfen, ölsün. Ölsün ölsün, güzel. Şimdi kardeşlerim ben aşağıda Moskova gidiyorum. Ama tabii Lesley kardeşimiz yine acele ediyor, adamı korkutuyor. Olsun. Moskova öldü mü öldü şu an. Kanca olayı kumar. Adam sizi gördüğü zaman kolay kolay kanca yemez. O yüzden beklemediğiniz, adamların beklemediği yerlerden kanca atmanız gerekiyor. Çalılardan, oradan buradan. Çünkü ben de görsem Franco'yu kolay kolay yemem kancasını. Çünkü beynim var ki sağa sola kaçabiliyorum. Onlar da düşünüyor onu. Sokrates'in savunması gibi oldu biraz ama oldu işte. Keşke ultileseymişim Lesley'i. Adam on level. Kesermiş yani her türlü. Dyrroth da on level. Kötü farm atmamış. Mid gider.
Our turret is under attack. Enemy has been slain.
Güzel. Moskova bir turdan düşmüş. Bizim burada artık bir faaliyete geçmemiz lazım ya. Bunu bir oynayayım bakayım kardeşim. İşte girelim, fiske atmasını bekliyorum. Aynen öyle. Öyle bir dünya yok kardeşim. Keser herhalde bizimkiler onu ya. Dyrroth, hayali arkadaşların varsa söyle babuş. Nereye atıyorsun ultiyi? Sen de bir yat. Franco bir sanat meselesidir kardeşim. Kancaları güzel atarsan olur sanat. Devamını getiremedim artık, siz getirin.
Your team destroyed a turret.
Şimdi tahminimce şu çalıya birileri gelecek. Bunu biliyorum. Geliyor, geldi. Ama hızlı geçti biraz.
Ally has been slain.
Vurma emmoğlu, vurma, yeter lan, yeter lan, yaktın bizi lan. Yürüyemiyoruz bir de.
Initiate retreat.
Lesley öldü. Lesley yatış. Ben zaten Lesley'den ekstra beklemiyorum. Çünkü adam yinmeyin. Yinmeyin adam. altmış maçı falan var nişancıyla. Toplam nişancı maçı bu arada. Bu adam gidip nişancı alırsa kardeşim, bu adama biz bir şey anlatamayız, söyleyemeyiz. Söylenmedi hiç. Pozitif düşünmek gerekiyor. Pozitif düşün, pozitif ol, pozitifi çek Salvatore. Haydi bakalım.
Ult is not ready. Ult is not ready.
Bro yırt onu, güzel.
Well played. Well played.
Üstte bir intikam davası var. Kan davası. Bir o kesiyor, bir bizim kesiyor. Oy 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 oy. Hepsi gitmiş üstte. La sen nereden çıktın be? Beyitliyorum. Yediler beyti, indir Moskov'a.
Our turret has been
Hayır! Lan son anda be.
down. Enemy double kill. Ally has been slain.
Bro o bir takımdan değil ya. Yani ya biz ondan değiliz ya o bizim takımdan değil. Öyle bir şeyler var bence. Bir de orada giren çıkan yok.
Our turret is under attack.
Birini çıkarttık.
Son anda ucundan milim farklı kaçtı bu arkadaşımız. Çok güzelsin. Önüne geçeceğim. Dur. Önündeyim, önündeyim, önündeyim. Sıkıntı yok. Önündeyim. Önündeyim. Bu arkadaşı aldım buraya. Tamam. Ne oluyor bitiyor bilmiyorum. La gitme üstüne. Bariyerin var mı? Tamam, o da gitti. Bizimki de onu keser. Fiskelemişti az önce. Tamam. Kim kaldı? Jülide kalmış. Jülide. Ben nereden geleceğini biliyorum onun. Herhalde buradan gelir. Aynen öyle. <laughs> Hemen gidip canımı doldurup geliyorum. Yani şimdi büyük ihtimalle Lord'la gireceğiz. Moskova çıkacak Lord'u. Ooo reis. Şimdi, şimdi sinirlenmiş. Şimdi tokat manyağı yapacak bize. Hadi bakalım. Dayı olacak başımıza. Hayır. Allah'a bir ulti yeseydik ondan. Şimdi bu sinirlendim dedi ya. Bunun üstüne fizik ulti atsam ne yapabilir ki? Daha da çok sinirlenir bence. Ki yaparım. Uygun adım gördüğüm zaman yapacağım. Üstte dairotu kesiyorlar bizimkiler. Kurbana girer gibi girdiler. Oğlum lan range'im yetmedi. Birini alıyordum oradan ama. Bak alt kulenin bir üfürüklük canı var. Üf desen gidecek. Burayı açsak güzel olabilir. Fiskeleyecek burayı Tigreal. Tamam fiskeleyemedi. <laughs> Kancalarımın hedefi olmayın arkadaşlar. Şaşar kalırsınız. Turşi komşi biga bomşi. Oğlum ya nasıl içinden geçiyor? Gelmesi lazımdı onun. Ben LoL'de de Blitzcrank oynardım. Abre çekerdim adamları.
Boşuna gerildik. Adam bir girmiş çıkmış buraya. Selamun aleyküm demiş gitmiş. Bak bu Tigreal sizi tutarsa var ya, yanarız biz. Bak çok sinirlenmiş ki aşırı vurmaya başladı. Ama benim milim canımı indiriyor. Aslında ben Tigreal'i bile tutsam şu an kesebiliriz bence. Aha tam da adamını. Güzel. Kendimi göstermeyeceğim kardeşim. Bir tane şöyle. Gel ah be. Ah lan emoğlu. Vur vur vur. Vur vur. Birazcık vur. Bir yerden Dyrroth çıkacak ama. Nereden? Dyrroth base'e gitmiş. Ölümsüzlüğüm de geldi. Tamam. Şimdi bayağı bir özgüvenli oynayabilirim. Bak base atıyor. Çekemeyeceğimi mi sanıyorsun? Gerçekten buna inanıyor musun? Hadi bakalım. Anlık bir yakalayayım seni de şöyle gafil bir anda. Bak bak bak, tırtıla bak. Hareketleri kes. <laughs> Anladım hocam. Şu üst kuleye bir tane dokunmak icap ediyor ama.
Your team destroyed a turret.
Bro ne diyorsun ha oraya? Bizim burayı indirdiler aşağı. Biz midi de açamadık. Lord'u eritiyorlar.
Initiate retreat.
Bay bay. Ama vurun ona ya. Ona vurun ya. Tamam öldü, güzel.
Shut down.
Leslie'ye doğa bastı adam. Bak bu da çekmedi. Bu kadar uzun sürmeyecekti. Leslie'ye bir tane vursaydı ona içeri girilmeye gerek kalmayacaktı çünkü.
Al bunu. Hasarı var. Leslie'nin fırtına birazcık gereksiz olmuş ama yine de hasarı var. Bu adamlar beni çok şaşırtmaya başladılar. Tam kaçarlar diyorum, gidecek kendileri atıyorum. Kaçmıyorlar. Dururlar diyorum, hareket ediyorlar. Ama yine de hasarı var bayağı.
Okay. Battle spell is ready.
Kes bunu ya. Kes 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 kes. Oğlum vursana. Güzel. Bu kadar ya.
Launch attack!
Artistliklik yapıyorlar bize böyle. Hmm. Çocuğa akıllı oldum. Bana base base yapıyor. Beni diyor çekemezsin diyor. Ben kıvrak Ali'yim diyor.
Team destroyed a turret.
Çok da hızlı. Bitti mi oyun bro? Bitti, güzel. Uy uy. Yine bir win daha.
Victory!
beş bir yirmi iki oynamışız. beş bir yirmi bir oynamışız. Okey. Güzel. Temiz maçtı. Herkesin eline koluna sağlık. Hasar tablomuz da bu şekilde. Buraya kadar geldiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz.